Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle kaçmak oyununu oynayacağız. Bakalım. Oyna dedim. Kimden kaçıyoruz acaba? Şu an bir adada doğdum. Anam düştüm. Nereye düştüm? Kaçmam gereken yaratık kim? Orada bir kuru kafa gibi bir işaret çıktı. Evet, kaçmam gereken kişi bu. Koşuyorum. Hayır. Beni peşiyor. Hayır, bırak beni. Koca kafa. Canlandırmasını bekleyeceğim şimdi bir de. Hayır. Öldürüldüm. Yaren beni canlandırıyor. Yaren kurtar beni Yaren. Yaren beni kurtardı. Şu an kaçıyorum. Taşındı devre dışı, taşındı etkin diyor. Şu an gene kaldık. Şuradan kaçıyorum ama. Bırak bizi. Yeter artık, beni peşleme ya. Koca kafalı sürekli bizi peşledi. Bakalım arkadaşlarımı izleyeceğim şu an. Şu an King bu. Peter Griffin de buymuş. Griffin beni yaktın Griffin. Evet, diğer arkadaşlarımıza bakıyoruz. Ertuğrul koşuyor şu an. Bravo Ertuğrul. Koş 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 koş. Kurtar götü dostum. Bakalım Deep Steps burada. O da kaçıyor şu an. Griffin peşliyor. Biri düşmüş yerde. Yaren gene iyi kalpliliğini konuşturuyor. Birini daha kaldırdı. Bravo Yaren. Devam et devam et. Yaren bayağı profesyonel olmuş. Birini kucakladı, yukarıya taşıdı. Ve canlandırdı onu da. Bravo Yaren. Yaren kıza ne yapıyorsun? Öldürttün Griffin'i. Griffin gene yakaladı birini. King de kovalıyor. Yağmur yerde sürünüyor şu an. Hasan kaçıyor. on üç saniye var. Başarabilirler bence. on iki, on bir, on. Son altı saniye. beş. Griffin birini daha yakaladı. Şuraya teşekkürler Yaren diyelim. Burada diğer şeyler de var. Bir oyna diyelim. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Yine aynı map'te başladık. Bu sefer farklı yerlere koşacağım.
Acaba özel yeteneğim falan var mı? Böyle arkaya da bakabiliyoruz R ile. E ile daha hızlı koşuyor. Onu fark ettim. Ve arkama da bakabiliyorum. Çok iyi yapmışlar. Evet, buradan geliyor biri. Koş. Koş Soffio koş. Sahtekar varmış bu bölümde. Bakalım, en arkada kaldım. Aramızda tüfeği olan bir sahtekar varmış. Aynen, o düştü. Ben saklanayım şu an. Arkama bakayım, kimse yok. Hızlı hızlı koşmaya devam ediyorum. Üç kişi göründü. Şurada bir kişi daha var. Hayır, yakalanmak istemiyorum. Sudan demeç yiyoruz. Aa, suya giremiyorum maalesef. Şöyle bir zıplaya zıplaya bakalım. Vay, bayağı yükseğe zıplayabiliyoruz. Şöyle baktım, hemen bu tarafta görünüyor biri. Kaçmaya devam. Kaçmaya devam. Evet, şurada biri var maskeli. Kovalıyor birilerini. Beni mi kovalıyor? Hayır. Güzel. Ola Ertip ölmüş. Ben kaçmaya devam ediyorum. Bakalım kaç saniye var daha ya. Aa, zıplaya zıplaya gidiyorum vallahi peşime düşmesinler diye. Bakacağım neredeler acaba da. Arkamda kimse yok. Tam karşıda bir tane var. Bakın burada. Geliyor. Hayır, koş. Hayır, arkamda. Beni kovalıyor şu an. Diğeri de peşime düştü. Arkamda nereye gidiyor? Kovalamaya başladı beni. Arkamda hala. Bırak peşimi. Orada bıraktım onu. Bayağı bir fark açtım. Ama kovalamaya gelecek büyük ihtimal. Geliyordu hatta. Hızlanma vakti. Aç turboyu. Soffio aç. Ertuğrul da düştü. Canlandırıyorum onu. Şunu da taşıyabiliyorum da. İyi, bunu canlandırdık. Hadi gene iyi kalpliliğim tuttu. Birini kurtardım. Ama arkamda kimse yoktu zaten. Şimdi düşen arkadaşlarımdan birini bulursam kaldıracağım.
Arkamda biri mi var? Evet. Yer sarsılmaya başlayınca hemen anlaşılıyor nerede oldu. Şuradalar. Ölmüş bir arkadaşım olursam Q'da kaldıracağım direkt. Beni kovalıyor şu an. Ya beni kovalama, yakalayamazsın dostum. Ha, ha, yakalarsın. <laughs> Yakaladık. <laughs> Çok dalga geçtik. Yakalandık. Hemen kaçıyorum ben. Derken başardık mı? Ha evet, başarmışız. Evet, üç dakika dayanmışım arkadaşlar, bakar mısınız? Canlandırmalarım da bir. Şöyle çık diyelim bakalım. Geçitler var. Esun Kulesi var. Uçurum Şairi var. Geçitleri isteyen oldu. Ben de şu kuleyi seçtim. Herkes gümüş alışverişi istemiş. <laughs> Ben kural bozanlık yapıyorum şu an. Elsium Kalesi'nde koşmak istiyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Baya zevkli bir oyun olmuş. Heyecanlı yani. Chatten de yazayım arkadaşlara. Belki kanala abone olmak isterler. Şuradan basabilirsem. Hmm. Şöyle aynen. Hmm. Kaç, saklan, takım ol, hayatta kalmak için diyor. Şu an biri peşimde galiba. Mı? Yok, kimse yok. Güzel. Arkamda bıraktım. Buraya Atatürk'ün heykeli yakışırdı. Kim bu? Bunlar neredeler? Alışveriş merkezinde drift atıyoruz bildiğin. Burada kaçacak yer yok. Koca kafaya bakın. Kovalıyor. Şu an köşede saklandım. Bakacağım neredeler, ne yapıyorlar. Şu an bana doğru gelen yok. Yerde biri var aslında, gidip alabilirim. Hadi bakalım, çocuğu kaldırmaya gidiyoruz. Başarabiliriz. E ile gideceğim. Şöyle kaldırıp götüreceğim onu. Biri daha düştü. Hayır, katil kedi peşimde. Arkamda mı? Beni bıraktı. Şu an beni kovalıyor.
Neredesin kedicik, arkamda mısın? Burada değil. Burada da değil. Böyle gidelim. Kora diye bir market var. Valla kim varsa kaldırmaya çalışacağım ama şu an kedi geliyor. Kediden kaçmam lazım. Kedi peşimde. Hayır, sıkıştım. Kedi arkamda mısın hala? Arkamda kedi hala. Sen de mi birini çektin yoksa peşine? Kaşant da düştü. Benden uzak durun. Öldürülen arkadaşımı bir bulursam kaldıracağım da. Bulamadım hala. Nerede düştün dostum? Bayağı bir yükseldik, şuraya bakın. Best Buy'a girdim, bakalım ne varmış. Sinemada Beers. Detergents. Ne o? Monopoly gibi bir film koymuşlar. İsimleri hep değiştirmişler tabi. Ne yapıyorsun hayatım orada? Chat'i açamıyoruz mu orada ya? Chat'in mutlaka bir tuşu olmalı ama. Ben Best Buy'da saklanıyorum. Hayır, kedi yakaladı beni. Kediye bak, Best Buy'a pusmuş. Kedi maması bu herhalde arıyordu kendine. Maalesef arkadaşlar. Mefta olduk. Sürünüyorum ulan. Var mı biri yardım edecek? Best Buy'dan çıkmam lazım. Ben arkadaşlarımın göreceği bir yere gideyim. Bekliyorum, bekliyorum. Best Buy'ın önünde bekliyorum. Kurtarın beni. Şuraya aynen bitti oyun. Tam kurtarın beni derken. Evet. yüz yetmiş yedi puan aldık. yirmi yedi yıldızımız var. iki buçuk dakika dayanabildik. Yuvarlak başlangıç diyor. Sinemada mı başladık bu sefer de? Koltukların üzerinden sıçrayıp buradan uzaklaşmam lazım. Katil oradan doğacak herhalde. Şu an kaçıyorum. Ben sinemada nasıl kaçacağız? beş saniye. Hayır. Şuradan kaçıyorum şu an. Tur başladı. Hmm, hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yap diyor. Ben de yapacağım. Ses duydum. Ben şuraya saklansam ne olur? Herhalde görmez beni. Saklandım bakalım. beş kişi hayatta. Hmm. iki kişi düştü bile. Sadece ben kaldı, kalana kadar saklanacağım. Vallahi geliyorlar.
Kore'ye saklanacağım bu sefer de ya. Herhalde Kore'de beni bulamazlar. Ben burada saklanıyorum bakalım. Arkamız temiz. Şöyle bakalım, arkamıza yok. Sürekli bakamıyormuşuz. Ka- Sadece koşarken bakabiliyorum. Biri geldi. Ve şu an beni peşliyor. Kaçmaya başladım. Acaba diğerlerine de söyleyecek mi? Şu an hala peşimde. Aa, katil turşu peşimde. Hala peşliyor. Şu an kaçıyorum. İki kişi kalmış hayatta. Aa, sıçra çabuk. Öleceğim. Hayır, yakalandım. Sıçrarken şeye takıldım. Maalesef hayatımı kaybettim. Evet arkadaşlar, bu oyun da böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kaçmak oyununu ben beğendim. Siz de beğendiyseniz videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.